Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan. İngilizce öğretmeniyim. Sizlerle birlikte İngilizce derslerini işlemeye çalışacağız. Öncelikle İngilizce'de temel kavramlarla başlayacağız ama onlardan önce size birkaç önemli tüyo vermek istiyorum. İngilizceyi çalışan insanlar öğreniyor. Fakat çalıştığı halde çalışmaktan neden insan vazgeçiyor? Veyahut da çalıştığı halde neden tam istediği gibi İngilizce konuşamıyor insan, değil mi? Bunu yapılan araştırmalar gösteriyor ki, daha doğrusu Türk adaylar üzerinde, yani Türk olup da İngilizce öğrenmek isteyen adaylar üzerinde yapılan araştırmalar gösteriyor ki bizler, yani biz Türkler, birincisi telaffuzdan çekiniyoruz. Acaba biz güzel konuşabiliyor muyuz? Söylediğimiz kelimeler tam olarak böyle mi söyleniyor endişesiyle çoğu zaman İngilizce öğrenmekten vazgeçiyoruz veyahut da tempomuzu yavaşlatıp sonradan da iyi öğrenemediğimizi düşünüyoruz. Birincisi ve en önemlisi ilk ünitemizle, ilk dersimizle başlamak istiyorum.
Şimdi
Selamlama, tanışma ünitesi, greeting. Different times of day, günün değişen zamanlarıyla başlıyoruz. Burada günün değişen zamanlarında kullandığımız selamlama kelimelerini öğreneceğiz. Hello, merhaba. Hi, bu da merhaba anlamına geliyor. Biri Amerikan İngilizcesinde, birisi İngiliz İngilizcesinde kullanılıyor. Ama biz bunlardan istediğimizi kullanabiliriz.
devam edelim.
Gene çok önemli bir soru. How are you? I'm fine, thank you. Yani bunu tahminimce şu anda beni izleyen herkes biliyordur. Yani nasılsın, iyi misin? Bunu mutlaka merak etmişiz veya filmlerde görünce öğrenmişizdir. Burada sorulan şu. How are you? Nasılsın? I'm fine, iyiyim, teşekkür ederim. Bunu bu şekilde de kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Yani şuraya kadar kısmını da kullanabiliriz. Artı bir de şu şekilde de söyleyebiliriz. Kalemimizi şuraya kaldıralım. How are you? I'm fine, thank you.
Onun öncesinde
Onun öncesinde öğrendiğimiz nasılsın, ismin nedir, nerelisin, nerede yaşıyorsun sorularıyla alakalı diyaloglarımız var. O diyalogları dikkatli bir şekilde inceleyelim, telaffuzlara dikkat edelim ama asla endişelenmeyelim. Hocam benim bunu nasıl söylemem, bunu nasıl söyleyeceğim diyeceğimiz şekilde korkmayalım. Bunları öğrendikten sonra da alfabe ünitesinde buluşalım.
Good morning.
Good morning.
How are you?
Fine, thanks. And you?
I'm fine, thank you. Good morning.
Good morning.
How are you?
Fine, thanks. And you?
I'm fine, thank you.
Good morning.
Good morning.
How are you?
Fine, thanks. And you?
I'm fine, thank you.
Hi.
Hi, my name is Cem.
What is your name?
What is your name?
I am Sibel.
Nice to meet you, Sibel.
Nice to meet you, Cem. Hi.
Hi, my name is Cem.
What is your name?
What is your name?
I am Sibel.
Nice to meet you, Sibel.
Nice to meet you, Cem. Hi.
Hi, my name is Cem.
What is your name?
What is your name?
I am Sibel.
Nice to meet you, Sibel.
Nice to meet you, Cem.
Hello, my name is Tom. What is your name?